Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlere satranç taşlarını tanıtacağım. Evet, bu gördüğünüz gibi sekiz tane piyon. Piyonlar e, ilk başlangıçta istediği zaman iki kare gider, istediği zaman da bir kare gider. Ama ondan sonraki e, oyunlarda yani böyle bir siyah yapıyor, bir beyaz. Bir siyah yapıyor, bir beyaz. Ama satrançın kuralında beyaz önce başlıyor. Böyle ikinci turunda piyon bir kare gitmek zorunda. Yerken çapraz yer ama geri çapraz yemez. Evet, kalede mesela bu böyle geldiyse böyle gelir yani önü boş olduğu müddetçe istediği gibi gelebilir ama ya düz ya da yan. Yerken de yine düz yan yer. Hatta hep L gider. Önü dolu olsa bile. Hep atlar üstünden yani. Çünkü atlar böyle. Atlar gelir. Burada eğer atlar yine L'ye yer. Burada eğer şu piyon olsaydı ya da siyah piyon olsaydı zaten siyah piyonu yiyeceği için bunu siyah piyon sayalım. Bu buradan gelir, bunu yerdi. Bunu hiç umursamazdı. Bu da fil. Fil hep çapraz gider. Ama önü boş olduğu müddetçe. Mesela bu buradaysa e, bu böyle gelir gelir gelir. İstediği uzunlukta gider. Ama yiyeceği sırada yine çapraz yer. Beyazları yemez, siyahları yer. Vezir de yine önü boş olduğu müddetçe istediği yere gider. İstediği şekilde yine siyahları yiyecek bu. Kral da kendi çevresine dolanır yani. Eğer yanları veya önü boşsa ya da çaprazı hep bir kare, hep bir kare, böyle, böyle falan. İlerleyeceği sırada bir kare, bir kare. Ama bu en önemli taş. Çünkü bunu size ortaya alıp göstermek istiyorum. Şöyle. Kral kendi çevresinde yani kendi etrafında dolanır. Hep bir kare gider istediği yere. Buraya bir kare. Buradaysa buraya bir kare. İstediği gibi gider. Oyun amacı kralı mat etmek. Yani o kralı yenmek. Bu yenirse zaten karşı takım kazanır. Ya da biz kazanırız karşı takımın kralını yersek. Bu çok önemli bir taş. Bu yenilirse oyun biter. Yiyen kişi kazanır. Şunu yerine koyayım. Yine fili anlattım.
Atı anlattım. Kale de anlattım. Evet, karşı siyah takım da aynı. Aynı şekilde. Yine ama bu sefer o beyazları yiyecek. Evet arkadaşlar, bu satranç taşlarının diziş sırası da böyle. sekiz tane piyon ön karelerde. Ee, bu işte iki tane kale. Ee, diğer başlarda, arka başlarda iki tane at o kalelerin yanında. İki tane fil de o atların diğer yanında. Vezir ee, sol tarafta, kralın sol tarafında. Arkadaşlar bunu yanlış koymuşlar. Çünkü kral her zaman kendi renginde olmalı. Karşı takımınki de öyle. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Hadi atışım beni götür. Görüşürüz.